Merhaba sevgili dostlarım. C, C++ eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dizilerle alakalı bir örnek daha yapacağız arkadaşlar. En son sayısal lotoyu yapmıştık. Şimdi bir parola doğrulaması algoritması yapacağız. Sistematiği şöyle olacak. İşte kullanıcıdan iki farklı şifre alacak bu algoritma. Eğer bu iki farklı iki şifre, yani mesela şöyle düşünün. Şifrenizi giriniz. Şifre tekrar diye bir daha soracak. Daha sonrasında eğer iki şifre doğruysa burada örnek veriyorum kayıt işlemini onaylayacak. Eğer iki şifre doğru değilse diyecek ki lütfen şifreleri tekrar kontrol ediniz diye böyle bir sistem yapacak arkadaşlar. İsterseniz başlayalım. Include standard input output nokta h kütüphanemizi alalım. Tamam mı? Sonrasında bir de standart library kütüphanemizi alalım. Include std lib.h diyelim. Evet. Şimdi int main'i açtık. Açtıktan sonra şöyle aşağıya doğru geldik ve return 0 dedik. Tamamdır. Şimdi biraz büyütelim. Siz de daha rahat görün. Şimdi öncelikle bir karakter oluşturacağız arkadaşlar. Biraz aşağıdan başlayalım. Biraz şuradan başlayalım. Karakter ne olacak? Şifre adında bir karakter oluşturalım. Bu arkadaşlar bir dizi olsun. Karakter dizisi. Ve şöyle 80 diyelim. Tamam mı? Ya da bunu daha fazla da yapabilirsiniz. 80 diyelim. Sonrasında char diyelim. Tekrar şifre kontrol diyelim. Yine aynı şekilde burada da bu dizimizi oluşturalım. Bu da aynı şekilde 80'li olsun. Burada gireceğimiz karakter sayısıyla alakalı bir durum arkadaşlar. Tamam mı? Integer j diyelim. Ve son olarak da integer yanlış diyelim. Tamam mı? Sevgili dostlarım. Şöyle bir while döngümüzü açalım. While döngümüzü. Açtıktan sonra burada ne diyeceğiz arkadaşlar? While birken, yani okeyken şöyle bir yapı oluşacak. Yanlış eşittir 0 olacak. Ve j, pardon yanlış yaptım. Enter yapmam lazımdı. Ve j eşittir 0 olacak burada arkadaşlar. Şimdi mantığını anlatacağım. Tamam mı? Ve while'ın içerisine yazalım. Printf lütfen oluşturmak istediğiniz parolanızı giriniz diyelim. Tamam mı sevgili dostlarım? Daha sonrasında scanf ile arkadaşlar bu girilen parolayı %S diyelim. Tamam mı? Şifre yapalım. Virgül ampersand şifre. Tamamdır. Bunu oluşturduk. Sonra printf ile tekrar söylüyorum. Diyorum ki lütfen parolanızı tekrar giriniz dedim. Şurada noktalı virgül oluşturdum. Scanf ile de şöyle geldim arkadaşlar. %S diyelim. Dizi olduğu için. Ve ampersand ne yazmıştık? Şifre kontrol yazmıştık. Şifre kontrolün içerisine bunu atayalım. Tamam mı sevgili dostlarım? Sonrasında burada içeriye bir while daha oluşturalım. While. Diyelim ki şifre C oluşturduğumuz bu yapı eşit eşit, yani burada nasıl desek, sıfıra diyelim. Ya şöyle yapalım. Ters çizgi sıfır diyelim. Hani burada ilk atanan karakter vardı ya, öyle bir yapı söylemiştim size. Ondan dolayı sondaki yapıyı böyle göstermemiz lazımdı. Ve tekrar şifre kontrol dediğimiz şey. Bunun tabii ki şeyini de yapmam. CTRL-Z yapalım. Şuraya gelelim geri. Burada da tekrar J dediğimiz şey eşit eşit buradaki ters çizgi sıfırımız ise, eğer böyle bir yapı oluşuyorsa, tamam mı? Dönecek bu while döngümüz. Şöyle yapalım. Nasıl burada içeriye yapı gösterebiliriz? Bir düşündüm. Tamam, böyle girelim. Bu while'e girelim. Şöyle tırnağımızı açalım. Parantezimizi açalım. Diyelim ki eğer şifremiz şifre şöyle yapalım. Şifre eşit değil şifre kontrole ise, buraya eşit değilse arkadaşlar, tabi bunları şöyle yapalım. Şöyle biz dizi oluşturduk ya, ondan dolayı şurada dizimizi yapalım.
Eğer böyle bir yapı varsa, tamam mı arkadaşlar? Şöyle olsun. Printf'le kullanıcıya şey diyelim. Lütfen yazmış olduğunuz, şöyle yapalım. Yazmış olduğunuz, ne söyleyeceğimi düşündüm bir an. Yazmış olduğunuz şifreleri kontrol ediniz diyelim. Hatta burada da şey diyelim. Girmiş olduğunuz şifreler aynı değil. Lütfen girmiş olduğunuz, yazmış olduğunuz şifreleri kontrol ediniz diyelim. Böyle bir yapı olsun arkadaşlar. Sonrasında eğer tabii ki burası yanlış ise, yanlış eşittir 1 ise, yani yanlış doğruysa, yani yanlışsa bu durum, burada ne yapsın arkadaşlar? Break yapsın. Noktalı virgül koyalım. Yani sistem şöyle olmuş oldu. Burada dönderdi. Eğer burası burada eşit değilse yanlış eşittir 1 olacak. Tamam mı? Yani yanlış olacak şifre. Ve break komutu, yani kapatacak burada. Tamam mı? Tabi bunun bir de else durumu var sevgili dostlarım. Şuradan yazalım. Else diyelim. Tabi else durumunda da alternatifini yapacağız arkadaşlar. Burada nasıl yapalım? J'yi 1 artıralım. Tabi aksi durumda J'yi 1 artsın. Okey miyiz? Ve şurayı kapatalım. If'imi, else'imizi yazdık. Kapattık burayı. Çok güzel. Burayı da kapattık. Şuradan devam ediyorum. Şu. Evet. İkinci alternatif yapıyorum arkadaşlar. Burada da diyelim ki eğer yanlış eşit eşit sıfırsa, yani yanlış değilse, tamam mı? Eşit eşit sıfırsa dedik ki printf'le şifreleriniz eşleşti. Girişiniz nasıl diyelim, eşleşti.
Kaydınız başarılı diyelim. Böyle yapalım. Tamam mı? Doğru muyum? Şu an bir hata olmaması lazım. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Kodumuzu bir deneyelim. Öyle çok zor da bir kod değil zaten. Tekrar olsun sizler için de. Bu yüzden düşündüğüm bir kod. Annotate diyelim. Zaten varmış. Şifre doğrulaması algoritması diyelim. Şifre doğru diyelim. Böyle yapalım. Ne yapmış burada? Bir bakalım. Bir hata var demiş. Hatamız neymiş? Şurası doğru. Şurası doğru. Koda tekrar bakıyorum. Hata nerede diye. Şurada bir küçük ünlem yapmamız lazımdı. Şöyle şuradaki ünlemimizi yapalım. Tamamdır. Şimdi çalıştıralım. Şaşırtıcı bir dakika. Nasıl yapsak bunu? Şurayı paranteze alalım. Öyle sorun çözülecektir diye ümit ediyorum. Şurayla şurayı. Tamam mı? F primitive demiş. Evet, güzel. Hata aldık. Acaba hatayı nerede aldık? Doğru, yaptık, yaptık. Şuraları da yaptık. Tamam, şu an fark ettim. Şunları tek tırnak yapacaktık. Burada çift tırnak yaptık. Bu da muhtemelen hatanın sebebi oldu sevgili dostlarım. Tekrar bakalım. <laughs> Şurada bir J eksik. Şurada bir hata var ama bu hatanın sebebini bakalım. Şu parantezi kapatmadık. Muhtemelen o da olabilir. Tamam, şu an oldu. Lütfen oluşturmak istediğiniz şifreye giriniz dedi. Yapalım. Ben Şükrü Yusuf Kaya dedim. Parolanızı tekrar giriniz dedi. Burada da Şükrü Yusuf diyelim mesela. Girmiş olduğunuz şifreler aynı değil. Lütfen yazmış olduğunuz şifreleri kontrol ediniz dedi. Şimdi tekrar girdirdi de. Şurada şöyle yapalım. Şöyle aşağı yana doğru gelelim.
Ters slash n diyelim. Alt satır atasın. Tamam mı? Tekrar çalıştıralım. 1, 2, 3, 4, 5 diyelim. 1, 2, 3, 4 diyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi hatalı şifre gelince okey. 1, 2, 3 diyelim. 1, 2, 3 diyelim. Şifreleriniz eşleşti. Kaydınız başarılı. Lütfen oluşturmak istediğiniz parolayı giriniz dedi. Tekrar şifre sordu. Acaba bir yerde şuraya hata yapmışız. Return 0'da hatamız var. Burayı niye silmişiz ki biz? Return 0 dedik. Aa, bir dakika. Return 0. Burası da doğru. Şifreyi tekrar tekrar istedi. Acaba nerede hata yaptık da onu tekrar istedi. <clears throat> Şifreyi doğru yazdığımızda hata vermemesi gerekiyordu. Bakalım. Yanlış eşittir sıfırsa şifreleriniz eşleşti. Kaydınız başarılı dedi. Ve tabi break. Buraya bir tane break komutu eklersek tamam, kapanacaktır bu konuda. 1 2 3 diyelim. 1 2 3 diyelim. Tamam. Kaydınız başarılı dedi. Burada olay ne oldu biliyor musunuz? While döngüsü tekrar döndü arkadaşlar. En başı tekrar döndü. Ondan dolayı böyle bir hatayla karşılaştık. Şimdi sistematik nasıl oldu? Ben size tekrar sistematiği anlatayım. Şimdi şifre adında işte maksimum 80 karaktere kadarlık bir dizi oluşturduk. İşte bunu mesela 100 de yapabilirsiniz. Tamam mı? Şöyle gelelim, hatta 100 yapalım. J adında bir integer oluşturduk ve yanlış adında bir integer oluşturduk. Tamam mı? While dedik. Bunu döndürüyoruz şimdi. Şimdi yanlış eşittir 0, j eşittir 0'mış. Printf ile kullanmak istediğiniz şifreye giriniz. Girdik girdik. Tamam, bu olay oldu. Sonrasında each while'da şimdi şifreler doğruysa ne yaptık arkadaşlar? Yanlış eşittir 1 oldu. Yani burada aslında sistematiği sağladığı için tekrar girdirdi burada. Aksi durumda j'yi 1 artırdı. Yani j eşittir burada 1 oldu. 1 olduğu için de pat burası kapandı. Şu bloğun tamamı kapandı. Şuraya geldik. Ve dedik ki eğer yanlış eşit eşit sıfırsa, yani yanlış yanlışsa, yani aslında sistemde şöyle dedik. Eğer burada yanlış diye bir durumu onay verirse şifreyi tekrar iste. Eğer bunu onay vermezse şifreyi kapat. Tamam mı? Yani kaydı başarılı bir şekilde tamamlandır. Burada da printf şifreleriniz eşleşti, kaydınız başarılı adında bir sistem Ekrana yazı bastıralım. Ve sonrasında da bunu break yapıp kapatalım dedik. Burada da gördüğünüz gibi kodumuzu yapmış olduk. Tekrar bir tane daha örnekle deneyelim. Şükrü 123 diyelim. Şükrü 123 4 diyelim. Şifreler yanlış. Tamam mı? Tekrar gireceğim. Şükrü 123, Şükrü 123 dedim. Şifreler doğru. Kaydınız başarılı şeklinde ekrana yazdırdı sevgili dostlarım. Tamam mı? Umarım anlaşılır olmuştur. Bu da bir şifre doğrulaması algoritması C programında yapılabilecek bir yapı arkadaşlar. Dediğim gibi şurada karakter sayısını aslında sınırlıyorsunuz. Tamam mı? Ondan dolayı burayı yüksekte tutabilirsiniz. Alçakta. Bu sizin sisteminize bağlı olmakla beraber değişiyor sevgili dostlarım. Tamam mı? Umarım anlaşılır olmuştur sevgili arkadaşlar. O zaman bu videoyu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda, bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.